Bir mikrofon, bir sahne ve milyonların kalbinde yankılanan melodiler. Ancak bu kez sahne ışıkları altında değil, aile içi dramların ortasındalar. Arabesk müziğin efsane isimleri gündemden düşmüyor. Melodileri artık sahnede değil, aile içi çatışmaların arasında yankılanıyor. Gelin bu çalkantılı hikayelerin perde arkasına birlikte göz atalım. Ferdi, Orhan ve Müslüm, arabesk müziğin üç babası. Unutulmaz isimleriyle ve mal varlıklarıyla gündemde olan bu devler, hayranlarının merak ettiği kim daha zengin sorusunun ötesinde derin bir miras bıraktılar. Ancak arabeskin üç koca çınarından biri daha devrildi ve Ferdi Tayfur hayata gözlerini yumdu. Ferdi Tayfur şarkılarıyla milyonların kalbine dokundu. Senaryolarında hayatın hüzün ve sevincini barındırarak sevenlerini kendi dünyasına çekti. Romanlarıyla hayranlarını duygusal derinliklere sürüklerken, filmlerinde ise hüzünlü ve coşkulu anlar paylaştı.
Sizinle iftihar ediyorum şu an.
Bu süreçte köpeği Banjo, Ferdi Tayfur'un adeta gölgesi gibiydi. Onun en sadık dinleyicisi ve en sessiz sırdaşı oldu. Efsane sanatçının cenazesi sırasında ortaya çıkan aile içi gerilim, milyarlarca lira değerindeki mirasın beş kardeş arasında nasıl paylaşacağı sorusunu gündeme getirdi. Herkesin merak ettiği servetin akıbeti dillerde dolaşıp duruyor. Ferdi Tayfur'un Adana, İstanbul ve Marmaris'te toplam 86 taşınmaza sahip olduğu belirtiliyor. İçinde bir koy ve yarımada bulunan geniş mülkiyet portföyü yaklaşık 3 milyar lira değerinde. Ayrıca Tayfur'un telif haklarından da yıllık 35 milyon lira kazandığı iddia ediliyor. Tayfur şarkılarından telif hakkı alınmamasını vasiyet etse de telif gelirlerini takip eden meslek birliklerine teliflerinden feragat ettiğine dair bir belge vermediği ortaya çıktı.
Ben evladımın, torunlarımın rızkını senin o etrafındaki yeğenlerine yedirmem. Ya seni ne duruma düşürdüler ya? Ya sen böyle bir insan mıydın?
Ferdi Tayfur'un eski eşleri ve çocukları arasındaki tartışma ünlü sanatçı hayattayken başlamıştı. Ferdi Tayfur ve kızı Tuğçe Tayfur arasındaki soyadı krizi ise gündemi hep meşgul etti. Sanatçı kızının kendi markası için kullandığı Tayfur soyadını kullanmamasını söylemişti.
Ve sen Bunun için benden 50 milyon mu istiyorsun? Ha, 50 milyon olmazsa da %58 hisse mi istiyorsun? Utandım, utandım, yemin ediyorum utandım.
Konuya dahil olan anne Necla Nazır, Ferdi Tayfur'a sert tepki göstermişti. Gerginlik Ferdi Tayfur'un cenazesinde de devam etti. Sanatçının tabutu başında Tuğçe Tayfur ve yeğeni Şirin Gözalıcı kavga ettiler.
Lütfen, lütfen burada yapmayın.
Ferdi Tayfur'un özel hayatında dikkat çeken bir diğer isimse Habibe Ümyani Demir'di. Sanatçının Necla Nazır'la birlikte olduğu dönemde Habibe Ümyani Demir'le olan ilişkisi magazin basınında geniş yer bulmuştu. Bu birliktelikten Ferdi Taha dünyaya geldi. Tayfur'un bu özel ilişkisi hem sanat dünyasında hem de medyada çok konuşuldu. Usta sanatçının diğer çocuklarının adlarınınsa Tuğba, Funda ve Timur olduğu biliniyor. Bu büyük sanatçı malıyla değil şarkılarıyla hayranlarının gönlünde taht kurdu. Huzurum Kalmadı ve Çeşme gibi unutulmaz eserleriyle milyonlara dokundu. Ancak hayatının sona ermesiyle birlikte geriye bıraktığı servet, çocukları arasında Toprağın Bol Olsun şarkısının duygusal yükü altında bir kavga konusu haline geldi.
Ferdi Tayfur hayranıymış. Lan kimseniz kimsiniz lan? Allah değilsiniz ya. Oğlum ben hiçbirinizden korkmuyorum ha. Ben değişik modelim. Öyle tehdit edebileceğiniz bir adam da değilim.
Ne yazık ki Ferdi'nin evlatları Yaktı Geçti gibi şarkılarının derinliğini ve onun insanlara kattığı değerleri yeterince anlayamadılar. Çekişmeleriyle onun hatırasına gölge düşürdüler. Oysaki Ferdi Tayfur'un gerçek mirası, hayranlarının yüreklerinde yankılanan ve zamanın ötesine geçen Bu Bana Yeter ve Hatıran Yeter gibi şarkılarıydı.
Mazi yaşadım gözyaşlarımda.
Türk müziğinin unutulmaz sesi, sahnelerin kralı, her şarkısıyla yüreklerde derin izler bırakan milyonların sevgilisi Müslüm Gürses. Milyonlar ona, o muhterem nura hayrandı. Eğer acı bir okyanus olsaydı Müslüm Gürses dalgaların feryadı olurdu. Kederle yoğrulmuş hayatı boyunca başına gelmedik kalmadı. İki kardeşini kaybetti, annesi babası tarafından öldürüldü. Korkunç bir trafik kazası geçirdi ve onu öldü sanıp morga kaldırdılar. Aylarca yoğun bakımda kaldı. Çıktığında ise kazadan kendisine miras kalan dinmeyen baş ağrıları, kaybolan koku duyusu ve kulak çınlamalarıyla yaşamaya devam etti. Gürses'in dramı 59 yıl sürdü. Sanatçı 3 Mart 2013 tarihinde ruhunu teslim etti.
Onun sesi yalnızlığın, aşkın ve hüznün tercümanı oldu. Şarkılarıyla yüreklerin en derinlerine dokundu. Acısıyla tatlısıyla her melodisi hayatın içinden bir parça getirdi bize.
Abi çok çok iyiydi bugün.
Sadece sahnede değil, sahne arkasında da bir efsaneydi. Sadelik ve samimiyetle dolu bir yaşam, dostlarına ve hayranlarına karşı sıcak ve içten bir duruş sergiledi. Ferdi Tayfur'un Müslüm Gürses'le dostluğu da Adana'da Topal Yusuf'un kahvehanesinde filizlenmişti. İkisi de aynı mahallenin sokaklarında büyüdü. Müslüm Baba da tıpkı Ferdi Baba gibi miras tartışmalarıyla uzun süre gündemden düşmedi.
O güzel, o güzel alkış vuran ellerinizi saygıyla öpüyorum, saygıyla öpüyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Onun mal varlığı ve telif hakları hayat arkadaşı Muhterem Nur'a geçti. Muhterem Nur'un vefatıyla birlikte bu servet ve haklar Muhterem Hanım'ın ailesine ve yeğenlerine geçti. Bu durum Müslüm Baba'nın milyonlarca hayranı arasında büyük bir tartışmaya sebep oldu. Babanın mirası bir zamanlar kalplere dokunan melodileriyle anılırken mülk ve telif hakları ile ilgili tartışmaların konusu oldu. Onun aşk tesadüfleri sever derken bile bu tartışmalar arasında sanat mirasının tesadüf olmadığını görmek güçleşti.
Bir ömür yetmez.
Oysa Müslüm Gürses itirazım var derken bile hayatın zorluklarına baş kaldırırdı. Bu yüzden Gürses'in sanatındaki direniş ve cesaret mirasının değerini daha da anlamlı kılmalıydı.
Dün biz burada prova yaptık gerçekten. Adeta gökten güneş yağıyordu vallahi.
Ancak Gürses'in sanat mirası Adana Köprübaşı ve Küskünüm gibi şarkılarıyla örtüşen bir dramın parçası oldu. Ayrıca Gürses'in bir kızı olduğu iddiaları da ortaya atıldı. Bu iddialar miras tartışmalarını daha da karmaşık hale getirdi. Sonuç olarak Müslüm Gürses'in mirası hala tartışma konusu olmaya devam ediyor.
Baba gelse bu bağlamayı çalsa. Evet, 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 evet. Orhan Baba, Orhan Baba'yı alalım.
Ve şimdi Türk müziğinin yaşayan efsanesi Orhan Baba. O hala aramızda. Allah sağlıklı ve uzun ömürler versin. Sanatıyla milyonlara ilham vermeye devam ediyor. Ancak ilham verici kişiliğiyle bir yandan gönüllerde taht kurarken, diğer yandan siyasetle olan ilişkisi sebebiyle eleştiriliyor. Eğer hayat bir senfoni olsaydı, Orhan Gencebay onun melodik başyapıtı olurdu. Ancak bu senfoninin notaları arasında siyasetin karmaşık ritimleri de yer alırdı.
Onun müziği yalnızca arabeskle sınırlı kalmadı. Türk sanat müziği, halk müziği ve batı müziğini harmanlayarak her bir notada yeni bir dünya ortaya çıkardı. Borsa yatırımlarında yaşadığı başarısızlıklar onun "Batsın Bu Dünya" şarkısındaki gibi hayal kırıklıklarını yansıttı. AKP'ye verdiği destek zaman zaman eleştirilere sebep oldu. Hatasız kul olmaz derken aslında kendi hayatındaki bu iniş çıkışları da notalarına yansıtıyordu.
Seni çok seviyorum, sen muradımsın.
Orhan Baba da sadece müziğiyle değil aynı zamanda yatırımlarıyla da adından söz ettiriyor. Ancak Dil Yarası ve Bir Teselli Ver gibi şarkılarıyla kalplerimize dokunan Orhan Baba'nın mirası şimdiden dillerde dolaşıyor. Türk müziğinin efsanevi ismi Orhan Gencebay, Balta Limanı'ndaki yalısını 107 milyon dolara satışa çıkararak tüm dikkatleri üzerine çekti. Bunun yanı sıra Etiler'de iki daire, Bodrum'da bir villa, İstanbul'da lüks araçlar ve bankada hatırı sayılır bir nakit birikimi olduğu belirtiliyor. Ferdi,
Karardı benim dünyam, feryadımı duysana.
Müslüm,
O akşam sessizce veda ederken,
Orhan
Ya Rabbim sen büyüksün.
ve diğerleri. Hep servetleri ya da aile içi kavgalarıyla gündemde. Ancak asıl önemli olan onların sanatı ve bizlere bıraktıkları hatıralar. Bu yüzden hadi gel gezelim demek yerine yalnızlar rıhtımında buluşup bir teselli ver diyoruz. Zira sanatıyla yaşayanlar yüreklerde taht kurar. Gönül yarası olanların derdine derman olur vesselam.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.